Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Uncharted 4 bir hırsızın sonunun 19. bölümündeyiz. Kaçıncı videosu oluyor bilmiyorum ama 19. bölüm AVERY'NİN çöküşündeyiz.
Evet.
Galiba 18. video oluyor. Videolarda bir tık geriden geliyoruz. Çünkü bir tane bölüm iki, bir tane videoda iki bölüm oynadığımız için.
Göçmüş. Bak, taze ayak izleri. Bu taraftan geçmiş olmalılar.
Ayak izleri de fazlaymış. Biraz ağırdan alalım.
Olur.
Siktir. Hadi bakalım.
Bu arada hiç geçen bölümlerin <laughs> özetini yapmadım. 3 video üst üste çekiyorum şu an.
Ne oldu öyle ya?
Kesin Nadine'in adamları. Dinamit kullanmaya bahane arıyorlar.
Aynen ha.
Dinamiti burada kullanacak kadar aptallar.
Evet, öyle böyle değiller.
Hiç sorma.
Aa.
Yedek batarya getirdin mi?
Hayır.
Hey, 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 bekle.
Yani o ölüm tuzağı falan mı?
Şey demiştim. Geçen
Evet.
bölümlerin şeyini yapmadım ama 3 bölüm üst üste çektiğim için pek şey fırsatım <laughs> olmadı.
Ama Sam ve diğerleri geçmeyi başarmış. İzlerini takip etmemiz yeter.
Zaten diğer şeyleri izleyin bence, öyle gelin. Şu an bu videodan başlamayın. Çünkü oyunda hikaye anlatılıyor.
İşte böyle çıtırdamazsa bence pek sorun olmazdı.
Ayak izlerinin olmadığı yerlere basma yeter.
Peki Avery nasıl bu şeyi yapmış?
Ne?
Şu anda daha çok havaya uçmamak için çabalıyorum, tamam mı?
Ya anlam vermeye çalışıyorum da neden yani?
Ve yırttık.
Evet. Başardık.
Elena bak. İzler burada bitiyor.
Yolu geçip bu kısmı arkalarından patlatmış olmalılar.
Biz de patlatalım.
Hey, önce şunu bir yolumuzdan kaldıralım diyorum.
Tamam. Kahretsin.
Başka bir yol bulmak zorundayız. Ah hayır. Hadi biraz daha dayan. Siktir. Hadi. Lanet.
Aa, çalışmıyor.
Hey, Sam'in çakmağı hala sende mi?
Güzel fikir.
Evet. İyi fikir. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Kızın hepsini bitirmiş tabii. Teknede fabrika bacası gibi tüttürüp duruyordu.
Sakin ol. Kibrit getirmiştim.
Cidden mi?
Elbette. İşte oldu.
Güzel. Peki şunca aciz kibritle nasıl yolumuzu bulacağız?
Ah, üzgünüm. Bir saniye.
Kafamı vurdum.
Selam.
Buraya.
<laughs> Nereye? Göremiyorum bir şey. Neredesin ki?
Bu tarafa.
Ah tamam, güzel. Wow, mantıklı. Alayım mı?
Sağ ol. Hazırlıklı gelmen güzel.
Birimiz hazırlanmalıydı. Hadi gidip bir yol bulalım.
Çok romantik oldu ha.
<laughs> Romantizm anlayışın da komikmiş.
Hey, bakmaya değer. Kaldırayım mı?
Evet.
Hadi. Tamam. İşte böyle.
Ah! Ah! Tamam. Yukarı gel.
Hoppa.
Sağ ol.
Kafana dikkat et.
Evet.
Dikkat.
Vay.
Nate, bu da ne böyle? Bu bayağı ürkütücü.
İşte benim malımı çalan eller. Vay be, bu noktada Avery'nin deliliği iyice dışarı vurmuş.
Oo. Benim malımı çalan eller
Burayı hiç beğenmedim.
Ben de.
diyor.
Hadi gidelim buradan.
Hepsini şey yapmış. Adama bakar mısınız? Sen ne tür bir manyaksın ya?
Çıkmaz. Hey bak. Avery'de fazladan birkaç kafes varmış.
Korsan kafesi.
Ne?
Bu şeylere korsan kafesi.
Emin misin?
Evet.
Evet. Ukala insanları kimse sevmez.
Korsan kafesi.
Bir dakika.
Ne?
İyi misin?
Evet sanırım. O da neydi?
Tuzak.
Bu herif bu bir tuzağı kurmuş.
Avery cidden de yabancıların girmesini istemiyormuş. Pekala, dikkat et.
Ben mi? Üstüne basan sendin.
Tamam.
Neyin üstüne bastım onu da bilmiyorum ki.
Dikkat ederim. Hepsin.
Sen iyi misin?
Siktir ya. Ah, şimdilik iyiyim. Biraz geride dursam iyi olacak galiba.
Oo.
Evet.
Ah, siktir. İyi misin?
Tamam. Evet. Artık o duyduğumuz patlamanın ne olduğunu biliyoruz.
Evet, bu geçidin çoğu kısmının neden çöktüğü anlaşıldı.
Hey Nate, bir kestirme buldum.
Kestirme olduğunu nereden biliyorsun?
İyimser olmaya çalışıyorum.
Ha, peki. Tanrım.
Oha.
Baksana, Avery bu odayı da süslemiş.
Bir parti daha yani. Kahretsin. Silah.
Hayır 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 hayır.
<coughs> Evet ama artık o taraftan gidemeyiz.
Ya sen nasıl buradan geçtin Avery ya?
Harika. Patlamayın. Tamam mı?
Hayır.
Kime diyorum ki? Tanrı aşkına.
Ne? Abi adam her yere dizmiş mumyalarını, her yere.
Tanrı aşkına. Tanrı aşkına. Ha, bu havayı solumak zararlı olabilir. Güzel, güzel. Keşke kulak tıkacı getirseydim. Bağırıyor muyum? Tamam, yeniden iz üstündeyiz.
Ayak izleri bu tarafa gidiyor.
Mücadeleye hazır ol.
Şu mumyalardan bir daha olmasın
Ha, hep hazırım.
Bekle, bana gönderme mi yaptın?
ya.
Hayır, biraz sakin olur musun?
<laughs>
Sen sakin ol.
Valla her an bir patlama yaşayabiliriz. Nasıl sakin olalım dostum? Ha Elena.
Galiba bunların aklı biraz havadaymış. Sam'den hiç iz yok.
Onu bulacağım.
Oha!
Elena, eğil! Mekanı başımıza yıkmaya falan mı çalışıyorsunuz?
Siz atarsanız ben de atarım oğlum. Hiç de acımam valla. Hallettiğin iyi olmuş çünkü bak ne geliyor oradan. Sen kimin derisini yüzüyorsun ya? Oo. Ben bu silahın mermisinden istiyorum. Çok acil. Lan.
Bastır takım.
Hop hop!
Kahretsin, pompalı.
Tanrım! Buldum onları! Siktir.
Üstüme üstüme geliyorlar ya.
Siktir.
Durup bakıyorum bir de yani. Hoppa.
Ah olamaz. Elena çabuk saklan!
Biraz daha yaklaşsam.
Olsa Avery'nin patlayan mumyalarını takdir ettim.
Oh.
Hakkımda kötü konuşan o ağızlar.
Bu herifin yılbaşı ağacını görmek istemem.
<laughs>
Hiç ayırt görmüyor. Diğerlerinden farklı bir yolda olmalıyız.
Aa, merhaba.
Aa, şuna bakın.
Hey! Demek böyle dönüyor.
Yani sanırım. Tanrım. Bu Avery'nin adamlarından birisi.
Ölüler sır vermez derler. Görünüşe göre mücadele etmişler.
Evet, Tew'un adamlarıyla Avery'ninkiler.
Yani filler tepişmiş, arada karıncalar ezilmiş. Aç bakayım şu kapıyı Nathan.
Affedersin. Merhabalar.
Bir tür anahtar.
Ve not.
O not da ne öyle?
Aa evet.
Yüzbaşı Barton, Avery şu an bile kaçmaya hazırlanıyor.
Bu şey Tew adamlarına yazmış.
Eğer bu kıyıları terk etmesine izin verirsek hazinemizle birlikte ortadan kaybolacağı muhakkak. Bu ana anahtar tünellerin derinliklerinde kapıları açıyor ama dikkatli ol yüzbaşı.
Anahtarı çıkmak için kullanabiliriz.
İyi haber.
Onu takip etmemizi beklediğine şüphe yok. Sen ve adamların tünelleri ararken beraberinde küçük bir ekip alıp vadeden geçerek onun kaçışını engelleyebileceğiz. Eğer Tanrı bize zaferi bahşederse yarın gün batımında bir kez daha korsan olup ambarımızdaki hazine, yelkenlerimizdeki rüzgar ve seçtiğimiz doğrultuda yaşama özgürlüğüyle bilinmez limanlara doğru yelken açacağız. Yolumuz açık olsun. Captain Thomas Tew. Kapitan. Aa!
Arkasında bazı simgeler var.
Tamam, gidip anahtar deliğini bulalım.
O yeri nasıl geçtiklerini çözdüm.
Böyle tamam. Kapitan. Peki sen bunu nereden biliyormuş? İspanyollar kapitan diyormuş bu arada. Kaptanlarına.
Hay aksi.
Patlayacak mısınız?
Siktir. Ben iyiyim.
Abi.
Patlayacak mısın ha? Ha? Hayır mı? Peki ya sen?
Olaya patlamadılar.
Bu herifin ciddi güven sorunları varmış.
Tanrım tanrım.
Allah! Çabuk!
Bitti mi?
Formundasın.
Sağ ol. Ha. Diğer sallanan kemikler kadar ürkütücü değil.
Yine de biraz ürkütücü.
Evet, 10 üzerinden 3 verebilirim.
Bence de.
Cidden 4 mü?
Hı hı. Basınçtan kulağım açıldı.
Evet. <laughs> Gitgide alçalmaya başladık.
Vallahi basınç en nefret ettiğim şeydir. Aha!
Peki. Bir ölüm tuzağı daha.
Evet, bakacağımız bir ayak izi de yok. Simgeler oradakilerle eşleşiyor.
Şimdi
Tew adamlarına tuzakları geçmeyi öğretmiş.
şöyle bir şey var ki Avery, tamam mı? Altında iki tane kılıç olanın burası ölüm. Gemi var. Burası ölüm. İki aşağısı yukarı. Not alıyorum da şu an. Çünkü asla not almadan yapamam. Tamam. Şimdi sürekli buna bakmama gerek yok artık. Kapa bakayım şunu. Bunun şu iki buralar ölüm. Oradan geçmeyeceğiz. Bu şimdi ters ya. Ters olduğu için şurası galiba. Evet. Allah!
Hayır!
Öteki taraftanmış. Aklım çıktı. Aklım çıktı. Öteki tarafmış. Tamam, pardon. O zaman burası da uyuyor. Tamam. Bunu böyle yapıyoruz. Burası tuzak. Bunu böyle yapıyoruz. Mu? Ya burası başka gidebileceğim bir yer yok. Tamam. Geminin buralar ölüm. Burası da ölüm. Deneyeceğiz.
Ne?
Bir dakika. Şurada ne var? Burada gemi var. Bak geminin aşağılar okey. Buradan gitsek. Buralar tuzak. Şurası açık. Burada da burası tuzak.
Hayır!
Dur bakalım. Buradan gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Orası tuzak. Buraya geliyoruz. Burası tuzak. Burası tuzak. Burası da tuzak. Burası da tuzak. Burası da tuzak. Ben şimdi ne yapacağım ki? Oradan gitsek orası tuzak. Öyle değil mi? Bir orayı deneyelim mi? Sol taraf tuzak. Burası tuzak. Bu patlayacak. Aynen. Bak doğru bilmişim. Onun sadece yukarısı şey. Hayır, ipucu istemiyorum. Neyin ne olduğunu biliyorum ben. Burası nasıl tuzak ya? Buranın tuzak olmaması da. Evet.
Tamam, güzel bir başlangıç yaptık. Beni takip et, tamam mı?
Sadece dikkat et.
Hep dikkatliyimdir zaten.
Geminin sadece altı şey. Peki bir dakika.
<laughs> Diyene de bak.
Bunun neresi tuzak biliyor musunuz?
Mekandaki her mumyayı patlattı.
Evet, bilirsin bombalı mumyalarla çok fazla tecrübem yok.
Burası değil.
Sağ ol.
Buralar da değil.
Şimdilik iyi gidiyor.
Evet, tahtaya vur.
Kalsın, tuzak olabilir.
<laughs>
<laughs> Evet, doğru.
Böyle yaptığımızda. Vallahi geçtim, tamamdır.
İşte başardık. Kapak olsun Avery.
Of. Orası tuzak değilmiş. O yerde takılmışız bayağı ya. Neyse. Sürekli nota bakmak yerine deftere not aldım. Böylelikle de zaman kaybetmedik. Hadi bakalım.
İşte çıkış yolumuz.
Gerçi bir 5-10 defa öldük. Kabul ediyorum ama
Of tanrım. Onlar Tew'un diğer adamları mı?
patlayacak mı bunlar?
Evet galiba.
Yok.
Avery'nin düşmanlarını ibret olsun diye cezalandırdığını biliyoruz.
Patlayan mumya yapmayı bayağı seviyor.
<laughs> Evet, adımlarımıza dikkat edelim.
Anahtar deliği var.
Anahtar deliği. Anahtar.
Bekle. Tuzak olabilir.
Evet, başka bir seçeneğimiz de yok aslında.
Of aman ya.
Ama sanki bir sorun çıkmayacak. Değil mi?
Dene.
İyi düşünelim, iyi olsun. Yavaşça. Çok sakin. Tamamdır. Haha.
<laughs> Gördün mü?
Allah.
En azından parçalara ayrılmadık. Kahretsin. Yanında bıçak getirmiş olabilir misin?
Hayır. Ama o adamda kılıç var. Ah, gel. Şu şeyi sallamama yardım et.
Hangi tuşa basacağım peki? E mi F mi? Ah, E'ye basacakmışım.
İyi, tamam.
Tamam. Kes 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 kes. Çabuk. Koş.
Koş koş!
Ne, böyle mi koşacağım?
Hey, kaldır. Hadi kalk.
Hoho, güzel atlattık. Oh.
Çok sağ ol Kaptan Avery.
Elena'nın sesi çıkmıyor.
Tıpkı eski günlerdeki gibi ha. Elena. Elena.
<gasps>
Hey. Hey. Elena hadi.
Öldü mü?
Elena.
Ay Allah seni kahretmesin.
Kahramanım.
Ha, bunu yapmış olamazsın. Hayır. Hiç komik değil bu. Ah.
Sen bana çok daha beterini yapmıştın.
Ah, Tanrı aşkına. Kalp krizi geçirtecektin bana.
Aa, dinleyeyim hadi. Bana iyi gibi geldi.
Ah. Bundan sonra aramızda ödeşecek şaka kalmadığının farkındasın, öyle değil mi?
Allah'ım ya.
Evet, hem de hiç.
Hayır, yanından bile geçmez. <laughs> Tanrım, her yerin çamur olmuş.
Daha önce söyleyen oldu mu hiç? Tuhaf bir romantizm anlayışım var.
Evet, bunu daha önce duymuş olabilirim.
Sohbet güzeldi.
Sohbet güzeldi.
Oh. Bir iki romantik an yaşıyoruz şurada.
Güzel olmalı. Hadi.
Bir durun ya.
Ateş
20. Kaçış yok. Evet arkadaşlar, o zaman biz bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. 22 dakika olmuş gerçi. Olsun.
sesi.
Biliyorsunuz ki bölüm bölüm çekiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenseniz beğeni butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmına video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da bu ve bunun gibi değişik tarzda oyunlardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.